Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla sizinle beraberiz. Bugün Paladins karakter rehberi çekeceğim. Bugün karakterimiz Fernando karakteri. Kendisi tank karakteri arkadaşlar. Özellikleriyle başlayalım. Sol tıkı alev mızrağı. Her saniyenin onda birinde 35 hasar veren ve 2 saniyede 200 hasar veren ek bir etki uygulayan bir alev silahı. Alev mızrağı ateşlenmediği zaman dolar. Ateşleme esnasında hareket hızını %35 azalır maksimum. 100 cephaneye sahiptir ve 50 birime kadar tam etkilidir demiş arkadaşlar. Sağ tıkı kalkan 12 saniyede bir doluyor. 8 saniye boyunca kalkanı genişlet ve 5500 E kadar hasarı engelle. Yani 5500 canı var. Kalkanını etkinken saldıramazsın. Yeniden ateşlenerek yetenek iptal edilebilir. Yıkıcıdan etkilenir demiş. Q yeteneği 7 saniyede bir doluyor. Ateş topu. Düşmanlar delip geçen ve vurduğun her düşmana 450 hasar veren bir ateş topu gönder. 400 birim menzile sahiptir demiş arkadaşlar. F hücum 10 saniyede bir doluyor. Çok hızlıca ileri doğru atıl. Düşmanları geç, vurduğun her düşman 400 hasar ver ve 45 birim menzili vardır demiş. Bu da kaçmak için düşmanları bu kalkan açıkken de kullanabiliyorsunuz bunu. E yeteneği ultisi ölümsüz. Sen de dahil olmak üzere 70 birim yakındaki tüm müttefikler 1500 can altına düşemez ya da zaman içinde hasar etkilerinden etkilenemez. Bu etki 4 saniye sürer ve yeniden ateşlenerek iptal edilebilir. Yönlendirme sırasında kitle kontrol dokunulmazlığına sahip olarak alev mızrağını ateşleyebilirsin. Ancak hareket hızının %50 azalır. Bu yavaşlama alev mızrağını yavaşlatması ile birleşmez demişler arkadaşlar. Şimdi kabiliyetlerine geçelim Fernando karakterimizin. Koruma kalkan süresizdir ve bekleme süresini 2 saniye azaltır. Yani koruma sürekli kalkan açabilirsiniz. Yani güzel bir özellik. Kavur ateş topunun hasarını %30 arttırır ve ilkinden sonra her vuruş için %20 daha fazla hasar verir demiş. Bence koruma daha mantıklı. 8. seviye dişli 45 saniye bir doluyormuş. Maksimum can değerini %40'ın altına veya 40'a veya altına düştüğünde 3 saniye içinde maksimum canın %55'i kadar iyileşirsin. Yani neredeyse canınız fulleniyor gibi bir özellik. Bu da güzel bir özellikmiş arkadaşlar. Şimdi kart dizilimine geçelim. Atlı şövalye dizilimi yaptım. 5 saniye kalkanın bekleme süresini 4 saniye azaltan bir şey bu. Son direnç kalkan etkinken ve %40 can veya altındayken her bir saniyede 100 can iyileş. Bir seviye bu. Hücum ile vurduğun düşmanları birimlik geri itme uygulama. Böylece düşmanları bayağı uzağa itmiş oluyoruz. Güvenli yolculuk hücum kullanım sonrası 3 saniye boyunca 450 canlık bir kalkan kazan. Bu da hücum demesi düşmanın içine düşersek ölmeyelim diye. Maksimum canı 750 arttırır. Bu da canımız daha çok olsun çünkü çok uzağa vuramıyor bu karakterimiz.
Ondan dolayı böyle bir özelliği bilerek 5 seviye yaptım. Çünkü karakterimizin hitbox yani vücut genişliği çok büyük. Ondan çok fazla hasar alabiliyor. Şimdi devam edelim. Karakterimizin poligonda testini yapalım. Poligona geliyoruz. Eğer buraya kadar geldiysen abone olmayı, like atmayı, bildirim açmayı unutma ve diğer rehber videolarına bakabilirsin. Evet arkadaşlar, poligonumuz yüklendi. Hemen Fernando karakterimizi seçelim. Ben burada kalkanın süresiz bekleme süresini özellikle yapıyorum. Bakın sol tıkımız alev püskürtüyor. Belli bir menzili var. Çok uzağa gitmiyor. Bırakınca da bu şekilde doluyor. Ama siz bitirene kadar kullanırsanız bu şekilde yeniden doluyor. F yeteneğini şurada deneyebiliriz ya da şunların üstünde deneyelim. Şöyle F yeteneğini çarptık ve gördüğünüz üzere kalkan oluştu. Düşmanı yaktıktan sonra böyle hasar almaya devam ediyor. Bu şekilde düşmanı yakıyorum. Gördüğünüz üzere hepsine hasar vuruyorum. F yeteneğini gösterelim. Böyle bakın hepsini ite ite gittim. Sağ tıkı kalkan. Ben kalkan özelliğini süresiz yaptım. Kabiliyetlerden gördüğünüz üzere kalkanım süresiz. F yeteneğimi halen kullanabiliyorum. Sağ tıkla kalkanı kapattım. Gördüğünüz üzere 7 saniye oluyor dolma süresi. F yeteneğimizi koşalım. ESC'den dizilimi değiştir dersek 2 saniye bekleme süresini azaltıyordu. Bunu biz kaldırırsak mesela bunu yaparsak sonra atlı şövalyede bizim gördüğünüz üzere kalkanı bekleme süresini 4 saniye azaltıyordu. Biz bunu da kullanmazsak mesela kavurun destesini kullanırsak arkadaşlar kalkanımız süreli, bakın altta süre çıktı. Bu süre dolduğunda kalkan otomatik kapanacak. Ve kalkanın 12 saniye bekleme süresi var. Ama benim şekilde dizilimizi değiştirirseniz koruma diyorsunuz, atlı şövalye dediğinizde kalkanınızın bekleme süresi 7 saniye oluyor. 5 saniye azalıyor. Mesela açtım. Bakın kalkanımı açtım. Kalkanın canını görüyorsunuz. Mesela düşmanı bu şekilde. Q yeteneği şöyle bir alev topu atıyor. E yeteneği ölümsüz. Bu süre boyunca karakterimiz ölmüyor. Q yeteneği alev topu atıyor. Sol tıkı düşmanı yakıyor. Bakın şu şekilde.
İkisine de hasar vurdu. Alevimiz de aynı şekilde düşmanın içinden geçebiliyor. Sağ tıkımız kalkan. F ile kalkandayken de F'i kullanabiliyoruz. Q ile alev atıyoruz. Bakın düşmana hasar vuramıyorum. Hala vuramıyorum anca şu açıda vurabilmeye başladım. Q alev topu. Bakın düşmanı bu şekilde yakabiliyorum. F ile üstüne koşabiliyorum. Ölümsüz olduğumda ölmüyorum arkadaşlar bu süre boyunca. 3 saniye Q ile alev atıyorum. Sol tıkla yakıyorum. Sağ tıkla kalkan. F ile de koşuyorum arkadaşlar. Bu da güzel bir karakter arkadaşlar. Bir karakter rehberimizin de sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı, beğeni açmayı unutmayın arkadaşlar. Başka karakter rehberi videolarıma da bakabilirsiniz. Bir sürü karakter rehberi videosu yaptım. Bu videonun da sonuna geldik. Bay bay diyorum ve videoyu bitiriyorum.